Merhaba arkadaşlar. Bugün annem sakladı. Ben bulup hayvanlarımızı buraya yerleştireceğim. Hadi bulalım.
Hadi bulalım bakalım. <laughs> Var mı onun içinde? Yok. Gez bakalım Yağmur, gez. Oo, var mı orada? Oo, bir. Ne buldun, ne hayvan? Hangi hayvan?
Taş.
Hadi yerini bulalım ve yerleştirelim.
Burası.
Evet, ilk kuşumuz çıktı. Kuşumuzu bulduk.
Şimdi de başka bir şey bulalım.
Evet, başka bir hayvanımızı bulalım. Evet Yağmur. Bakalım.
Burada yok.
Aa, dararara, bulamadın. Orada da yok. Orada var mı?
Bulamıyorum ya. Tutayım bari.
Aa, Yağmur ne yaptın? <laughs> Bakalım var mı? Oo, oradan ne çıktı Yağmur?
Kaplumbağa.
Evet ve bir kaplumbağa. Hadi onu da yerleştirelim. Nerede kaplumbağa? Evet, kaplumbağamızı da yerleştirelim. Evet, Yağmur yerini buldu.
Şimdi başka
Evet, diğerini de bulalım. Dokuz tane hayvanımız var. İki tanesini bulduk. Kaldı yedi tane. Aa, buldun mu? Alabilecek misin? Yardımcı olayım mı?
Burayı alamıyorum arkadaşlar.
Evet, biraz zor bir yere saklamışım. Alayım mı?
Buraya
Evet, onları sen rahatlıkla kaldırdığın için normalde ondan sakladım. Evet, o ne Yağmur? O ne? O hangi hayvanımız?
Bu bir inek.
Evet, ineğimiz. Evet Yağmurcuğum, gez bakalım.
Burada yok.
Buraya da bakayım. Burada da yok.
Evet, her yerde olabilir ama her yerde olabilir.
Evet.
Evet, bulmaya çalış bakalım. Ama orada yastıklar var mesela. Yastıklar. Hiç yastıklara bakmadın.
Var.
Aa, oradan ne çıktı?
Torba. Bu, bu da bunun yanında duran arkadaşlar.
Kurbağa. Hadi bakalım kurbağayı da yerine koyalım, takalım.
Bunu da böyle tayım
O ters oluyor anneciğim.
Bu kadar yeter arkadaşlar.
Evet, bu da kurbağamız. Evet, diğer hayvanımızı bulalım. Kaldı beş.
Ben de
Var mı? Bakayım bakayım. Aa, oradan ne çıktı?
tavşan.
Evet, hadi tavşanımızı da yerine koyalım.
Sırada dört tane daha var.
Evet, dört tanemiz kaldı. Evet, tavşanımızı da koyalım. Evet.
Sırada dört.
Dört. Bakalım. Evet, son dört. Evet Yağmur, ben buradan görüyorum biliyor musun? Video çekerken bile görüyorum. Yanlış yerde mi arıyorsun acaba? Ya da bak bak yastıkların arkasına bak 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 bak. Bak bakalım yastıkların arkasında var mı? Var mıymış? Ne çıktı?
Bir.
Evet, filimiz.
Yeşil.
Yeşil bir fil.
Birazdan bunlar bitince sayı, sayacağım ve renkleri öğreneceğim. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Sırada üç tane.
Evet, üç tane. Son üç. Aa, gördün işte, ben onu görmüştüm. <laughs> Son üçtü. O neymiş?
Ayı.
O da bir ayı.
Bakın arkadaşlar, burada Bir şort var.
Ne şortu?
Yeşil.
Şort gibi değil mi? Aslında şort değil ama şort gibi. Evet, ayıyı da yerine oturtturalım. Ayı da çok güzelmiş.
Evet. Ben çok
Yağmur ters oldu ama o ayı biliyor musun?
Evet.
Ee, onu görmüştün galiba.
Ben bunu çok görmüştüm sanki.
Ayıyı alırken mi gördün?
Hı?
Ben saklarken mi gördün? Aa! <laughs>
Arkadaşlar bakın bu tam buna benziyor değil mi?
Evet, kuşa benziyor ama biri ördek, biri kuş.
Şöyle şuraları aynı, şuraları aynı ama bura, burası yok.
Evet. Kuşun kanatları var ya, uçabiliyor. Evet Yağmur.
Papağanlı
Kaldı bir. Ne kaldı geride?
bilmiyorum.
Oraya bakıp öyle bilebilirsin bak. Ne kalmış?
Salyangoz.
Evet, salyangoz. Biraz çevrene bak bakalım neler var odada. Sana bir ipucu vereyim. Soğuksun orada, soğuk soğuk. Ama soğuk diyorum, soğuk. Soğuk. Sıcak, ılık ılık, sıcak sıcak sıcak. Sıcak, pardon, sıcak sıcak. Aa, evet orada. <laughs>
Ben işte. Arkadaşlar.
Aa, keşke orada demeseydim o zaman. Ben de hemen buldun sandım. Evet, salyangoz. Salyangozumuzu da bulduk. Evet, çok güzel.
Şimdi arkadaşlar sayalım.
Evet, sayalım. Baştan sayalım bakalım.
Aa, burada bir tane kuş. Burada fil var. Burada da bir ördek. Burada ayı. Burada tavşan. Burada kaplumbağa. Burada kurbağa. Burada salyangoz. Burada sinek. Bay bay arkadaşlar. Birinci videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.